Hepinize merhaba arkadaşlar. İkra'dan acı haber geldi. 8 ay önce derede cansız bedeni bulunan İkra'nın öldürüldüğü biliniyordu ve katili 14 yaşındaki amcası çıktı. Halası da yardım ettiği gerekçesiyle gözaltına alındı. 14 yaşındaki çocuk neden yapar? Nasıl yapar? Halısıyla ikisi mi yaptı? Başkaları var mıydı? Bilmiyorum ama detaylar geldikçe sizinle paylaşacağım. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi yazıp bizimle paylaşabilirsiniz. Giresun'un Bulancak ilçesinde 27 Haziran'da evinin yakınındaki bahçede kaybolduktan 3 gün sonra derede cansız bedenine ulaşılan İkranur Tırsi'nin ölümüyle ilgili cinayet şüphesi üzerine başlatılan soruşturma sürüyordu. 8 ay sonra İkranur Tirsi olayı aydınlatıldı. İkranur'un dedesi ve amcasının da aralarında olduğu 7 kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltı ardından ilk itiraf geldi. 7 yaşındaki İkranur Tırsi'nin katili 14 yaşındaki öz amcası çıktı. İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla İkranur Tırsi'nin ölümünü araştırmak üzere görevlendirilen özel ekip ise çalışmalara devam ediyor. Soruşturmada kızın dereye düşerek öldüğü ya da öldürdükten sonra dereye atılmış olabileceği ihtimalleri titizlikle araştırılıyor. Bu kapsamda köyde aralarında aile bireylerinin de yer aldığı 20 kişiden DNA örneği alındı. İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilen DNA örnekleri inceleniyor. İkranur Tırsi'nin ölümüyle ilgili cinayet şüphesi üzerine Bulancak Cumhuriyet Savcılığınca başlatılan çok yönlü soruşturma sürdürülüyor. İlk tespitlere göre travmatik bulguya rastlanmayan İkranur'un ölüm nedeni otopside yapılan çoklu organ incelemesi sonucu ortaya çıkacak. Bedeninde cinayeti destekleyen herhangi bir bulgu tespit edilemeyen İkranur'un iç organlarında alınan parçalara çoklu organ incelemesi yapılacak. Trabzon Adli Tıp Kurumu'nda incelemelerin ardından parçalar İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Bunlar da düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.